Ama el işimiz olduğu için bunları şu anlık gönderdim.
Hiç yapamadığım
İsmim Kevser Kaplan. Telkari eğitmeniyim, usta öğreticiyim. 11 Nisan Kadın Kültür ve Eğitim Merkezi'nde usta öğreticilik yapıyorum. Burada arkadaşlarımız belediyemizin bize vermiş olduğu imkanlarla, belediyenin bize vermiş olduğu malzemelerle hiçbir malzeme getirmeden, hiçbir ürün getirmeden burada bulunan ürünleri kullanarak eğitim alıyorlar. Bütün imkanlarımızı Büyükşehir karşılıyor. Buraya gelip sadece öğreniyorlar. Öğrenmenin sonucunda usta öğreticiliğe kadar ilerleyebiliyorlar. Bu imkanları bize sunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkür ederim.